Merhaba arkadaşlar. Gebere gebere e, şey kutusu açtık. Kurumuş kız bu. Zort. Bugün şey bunu boyayacağız. Neden? Bilmiyorum. Ama bitmiş ya. E buna katman katman sürmek lazım. Abab aga be. Bana daha guaş boya. Ben o zaman. E bunu şimdi kurumasını da bekleyeceğiz. E bu bir günden de kurunca kurumaz. Ha, atladıkça üzüleceğim. Uf. Da bu bayağı bitmiş ya. Ama. Bak bakayım. Hay dur kız. Nereye koyacağım? Elde de tutulmaz ki. Bayağı güzel boyuyorum. Gördüğünüz gibi rengi soflaştı ya sadece. Aga be. Ha bir de bana guaj falan alacak. İyi. Güzel güzel iyi devam. Benim elim ağrıyor tutmaktan. Ee. Ben buna bir taslak boyama yapayım da arkadaşlar. Sonrası hayırlı olsun. Tutkal gibi gözüküyor ama tutkal değil. Zırt. Ben bunu nasıl koyayım? Şimdi şöyle koysam bence güzel. Mantık. Bunun da burası bayağı kurumuş ya. What the? Arkadaşlar kapağındaki boyalar bayağı kurumuş. Bunu eritsem acaba kendine gelir mi diye düşünüyorum. <laughs> Oh. Bunları bir de toplayacağım. Çok minik yapmayayım da dur. Çok minik olma. Bunu boyayayım. Kenarındakiler şunlar bile kurumuş. Bir tabanındakiler kurumamış ya. Açık mı bıraktım ki? Yo. E bu niye bu kadar kurudu? Tarihi mi geçti yoksa? Ben nasıl? Değil mi? Sonra kuruduktan sonra da kapağı boyarım artık. Şöyle en az.
Ha ne bileyim ne kutusu boyamasıysa ben de öyle anlamıyorsunuz. Zırt. Hanım be. Hanım kesin ama ses yok. Hanım Don't say I didn't draw yeah. Don't play I guess I'm crystal crack. Battı, battı ya aman. Tutmaz ki. Bak öldüm. Sevmedim. Tıpırım. Boyuyoruz. Cum cum. Cum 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 cum. How to play. Give me get a incredible try. Şimdi pudralıyor gibi bir şey yapıyorum arkadaşlar. Hani boyamıyorum da pudralıyorum. He? Şuradan çok ağır pudralamamam lazım. Aha. Olmadı. Ay tenime de yapıştı he beyaz. <laughs> Ma. Bak öldüm hiç mi sevmedin? Oha. Çok da tutmayayım arkadaşlar. Boyaması zor oluyor. Açıkçası bir şey diyemiyoruz. Anlamadım ki. Ne dedim ben biraz önce? Ay bu açık olursa vallahi çok şaşırırım. Bilmiyorum, hiç açık olmuyor. Herhalde büyüyünce açık olacak. Herhalde benim kamera kalitesi de bu kadar olacak hep. Herkesinki mük, niye benimki böyle ya cidden? Iıı.
Kız biraz boya fazla mı kaçırdım? Etraf boya koktu. Hmm, bilmem. Ey, bunu niye boya kokuyor ya cidden? Artık stresten bunun kılı bile dökülüyor. <laughs> Allah'ım. Yarabbim. Bakayım acaba şuradan bir de biraz da buraya da yapayım. Hiç eksiksiz boyayacağım. Hiç tutmadan boyuyorum. Bunun bir gün böyle beklemesi lazım. Neden? Kuruyunca daha rahat olurum. Kapatalım şuraları. E, ana. Düşme lan, dur. Daha yeni başladık seni boyamaya. Arkadaşlar size bunu iyice bir iki katman sürdükten sonra size ben hangi ne çizeyim üstüne? Ya bilmiyorum tam. Ya da boş olarak kutuda kullanabilir. Boş o da her temaya uyar sonuçta. Ühü. Konteyner beleşe kon, kon, konteyner ne ya? Konteyner değil, neydi adı? Unuttum. Kapakı da yarın ikinci şeyde yapacağım da ben bunu şimdi böyle nasıl boyayabilirim ki? Ayıp bak, düşme. Heh, oldu gibi gibi. Öyle kıştılar hiç mi sevmedim? Ay ben de düşer diye de bir korkuyorum. Çok dikkatli olmam lazım. Burada hiç güzel boyayamaz. Ah be. Ay çıkacak. Ay tablet düşüyor. Aa bismillah. Ha, iyi. Hmm, nasıl olabilir? Böyle acaba fırçayla mı döndürsem? Ay hanım sikeyim. İyi, masa gitti. Ya. Aa kapaktan tutma. Kız sabahtan beri benim niye aklıma gelmedi? Of. Dur bakayım. Bayağı güzel bir şey çık. Gitme ya. O dakikada bir gidiyor. Ha, böyle sağlam işte. Bunu boyayınca elime ne geçecek hiçbir fikrim yok. Sadece sıkıntıdan yapıyorum. Güzel bir şey çıkıyor ama. Biraz şurayı da boya. Bak bura güzel oldu da bura çok kötü oldu. Şimdi burayı boyuyorum. Arkadaşlar. Bayağı güzel oldu açıkçası. Kuruduktan sonra başka bilmiyorum. Nerede hiç sevmedim. Asla geriye bakma.
Arkadaşlar beyazla renkte çok kullandığım için bayağı bitti yani. Hani şu an var mı yok mu o bile belli değil. Hani ben bunu iyice beyaza boyayıp mutlu olayım mı? Böyle akıllı mıyım bilmiyorum. Da üst tarafa şey kalmadı. Boya kalmadı. Tek onu biliyorum. Zar, tik, tik, tik. Ha şimdi ben yarın bu kurur mu? O da bir soru. Hani ay elim ağrıdı. Da ne yapacağım? Yani o kadar kalktım bırakamam. Bir de kurumuş yandakiler. Sinirim bozuldu ya. Of. Ya art kapağı da artık siyah yaparım.
Anlatıyorsun sürekli nasıl öldürmeden ya öyle öldürüyor. Böyle ki dostum gibi insanlar çocuklar
Hear my question.
Ya
Size güzel oldu mu ya? Şöyle bir bakayım. Hani ben uzaktan baksam çok leke kalmamış gibi de. Hani ben de bilmiyorum.
Adana
Show and tell. When I'm fuck you, screen strings and tell. I wanna fuck you.
Ama
Üf, burayı da kötü yaptım ya. Baş şöyle şöyle yapsam. Ve şöyle.
Böyleydi.
Migration.
Kayseri'ye İstanbul'a gelmişler.
Arkadaşlar hafif bu kurudu gibi. Ay çok güzel oluyor.
Dağılsın diye. Malzeme geliyor. Oraya gelmişler.
Herkes up.
Satmış Aysun'da işte Sonra kadın geldi, yanımıza şimdi geldi.
I wanna wanna get up.
Gitsene kardeş.
Karısından geliyor, enişte derler
My questions. Hani bence aşırı iyi oldu. Bilmiyorum. Ay burayı bozdum. Ben şuraları da biraz örsem. Böyle tabanını falan iyice sıyırayım. Beyaz boyayı bitirdik. Bir kutu için. Bir kutu. Kapağı da kessem mi? Bence siyah boz. Kesmekten ne yapalım? Yani.
Her
Bir de şöyle iyice karıştırak ya. O kadar var. Boşuna mı o kadar?
Benim
So, so I, my eyes rolling and rolling.
Her Onlar, ondan sonra geliyor.
You look.
Onlar zaten oradan getirip
Anam ya.
Ya apartmana getirmiyor. Yeni oldu onlar apartmandan sonra getirdi apartmanı. Onların vefatından sonra getirdi.
Tıt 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 tıt.
Hiç davet istemiyordu. Hani o aileye o yakaladıklarını istemiyordu. Anladın mı?
Şöyle.
Yani yoksa ben sana bir değil ya. Kadın geldi, gençliğe gidiyor.
Don't use seconds.
Bizden bizden
Bilmiyorum. Herhalde oldu arkadaşlar. Ay bozuldu. Lan niye bozuldun?
Elinde iki tane limon varmış.
Off.
Bir tane de portakal almış.
Ne diyor? Oscillation.
Elinde yani. Elinde, elinde. He, elinde şey açtım.
Taşıyıcı.
Elinde malları götürüyorsun değil mi? Portakal götürüyorsun yani.
Hmm, bilmem ay. Bence kutuyu iyice boyadım gibi. Hani ama bilmiyorum.
Babam
Acıdı ama elim acıdı tutmaktan. Böyle şöyle sağlam bir inişte bırakırsam mutlu olacağım. Dur bakayım. Şöyle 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 biraz boyaları yukarı çıkaralım.
Şöyle biraz şöyle, biraz da şuraya etki edelim.
Büyük liraların kimliği göstermedim dedim.
Ve şöyle bir çıktık.
Liralar liraları bana
Böyle yapınca nedense kenarlarda falan
yıllarca abi
pek kalmadı. Biraz daha yayalım. Hadi bakalım neyse.
ben tasarruf oldum yani.
Bak böyle ölüm de hiç sevmedim.
Onun bile büyük alacak halim yoktu.
Öyle böyle bak ölüm de hiç sevmedim.
Başına geldi.
Dön.
Yaptığım
Şuraya çekelim.
Ya hayır şeylere geliyor. Senin hastalığın diyor, sağlıklarım diyor. Senin dükkanından Nalan konuşuyorum ya. Seni gördüler, bir onlardan gördüler. Gördün mü? Nalan'la konuşmuyorum ya. Benim abla.
Yakın olmaktan oldu.
Hem
Sanki kil şekillendiriyoruz ayol.
Gel diyor zaten o zaman gelince
Hmm.
onun yanında diyor, sen beni görmemezlikten gel. Bir baktım hatta bana doğru diyor.
Bakayım iyice. Wow, bayağı iyi oldu ya. on altı dakikada.
Kaçma benim geldi, bir geldi. Annem ki kalkabilir.
Şöyle şuraya da güzel bir iniş ve bitti. Bravo. Ele bakın. Hani eh, sanki şey değil de boya değil de kil. Hani de ben buraları nasıl nasıl çıkacak bunlar? Neyse de boya bitmiş. Neyse ben zaten siyah seviyorum. Da. Elimdekiyle de şöyle Johnson. It's so crazy like that. Ne bileyim kil gibi ya. Hani böyle birik. Elimle süzüp şey yapıyorum belki şey. Evet arkadaşlar, güzel bir kutu videosu oldu. Üçüncü partı da yarın atarım. Bay bay.